Nereye gidiyorsun?
Sığamıyorum abi. Ben ha buraya sığamıyorum.
Tahir. Lan oğlum başka çaremiz yok ya. Bekleyeceğiz.
Abi ben bir çıkayım.
Hayır etme. Oğlum!
Allah'ım ne olur aç, ne olur. Ne olur aç, tek kelime etmeyeceğim. İyi mi onu bileyim Allah'ım, ne olur aç. Ne olur aç, ne olur aç, ne olur aç, ne olur.
Alo.
Alo mu? Alo ha. Sağ alo. Mustafa saat kaç? O telefon niye kapalı? Tahir'i ararım açmayı. Nefesi ararım açmayı. Sen hiç açmaysın. O telefon niye kapalı Mustafa? Neredesin sen?
Kızım bir dur ya.
Ya dur, dur ne? Dur ne demek Mustafa? Ha böyle gebe halimle beni üzmeye utanmay mısın? Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz mısın Mustafa?
Ya bir dur dedim ya.
Durmayacağım. Sen de bakayım bana neredesin?
Hastanede.
Hastanede mi? Mustafa ne oldu?
Bak önce bir sakin ol ha. Durumu iyi yani iyi olacak.
Kimin durumu iyi Mustafa? Mustafa ne oldu? Sana mı bir şey oldu Mustafa? Ne oldu? Kimin durumu iyi?
Nefes.
Nefes mi?
Vedat iti yani başkası olamaz herhalde. Vurmuş kızı. Şimdi ameliyatta. Ama iyi olacak Asya. Alo. Alo.
Allah'ım sen Ertuğrul'umu bizlere bağışla ya Rabbim. Sevenlerine, sevdiklerine bağışla.
Yenge, Vedat vurmuş he.
Mustafa öyle dedi. Tahir'e nişan aldı sanırsam. Yoksa nefesi niye vursun? Onun derdi tasası nefes. Ula şerefsiz. Allah'ından bul, Allah'ından bul. Yakmadığın can kalmadı. Şerefsiz.
Yenge, bu Rüstem mevzusu da yalan değil mi? Bu seni kaçıran, kaçırtan her neyse işte. Bu it.
Aman karıştırma orasını burasını. Memleketin savcısı var, polisi var.
Sen dur hele dur.
Ali. Biz hastaneye gidiyoruz. Nefes vurulmuş. Bilmiyoruz, Mustafa abi ameliyatta demiş. Yoldayız. Tamam.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.